Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğru insanı nasıl bulurum? Hayatımdaki insan gerçekten benim için doğru bir insan mı? İşte bu soruya cevap vermek için geldim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkes birbirinden çok farklıdır. Küçüklüğünden bu yana getirmiş olduğu değer yargılar sistemi, yaşam biçimi, hayat tarzı, bakış açısı hepsi birbirinden çok farklıdır. Bu yüzden doğru insan diye tanımlayabileceğim herkes için genel bir kavram maalesef yoktur. O yüzden bu soruyu şöyle değiştirmek istiyorum. Kendini sen yeteri kadar iyi tanıyor musun? Kendi değerlerinin ne kadar farkındasın? Senin hayatta asla vazgeçemeyeceğin, ödün vermeyeceğin kırmızı çizgilerin nelerdir? Ya da bir ilişkiden gerçekten ne bekliyorsun, ne istiyorsun? İşte bu sorularla kendini bulan, kendini net bir şekilde ne istediğini bilen bir insan bir süre sonra karşı tarafın kendine uygun olup olmadığını, gerçekten kendisi için doğru mu yoksa değil mi olduğunu çok rahat bir şekilde ayrımına varacaktır. Çoğumuz şöyle düşünüyoruz. İşte doğru insan olursa ben o insanla hiç tartışmam, çatışmam, kavga etmem. Halbuki böyle bir şey gerçek değildir. Aslında çatışma ve tartışma dediğimiz şeyler halk arasında olumsuz gibi algılansa da problemlerimize çözüm getirdiğimiz yerlerdir. Aslında tartışma ortamları kişiyi en iyi tanıyabileceğimiz ortamlardır. Çünkü mesele hiç tartışmadığın bir insanla birliktelik yaşamak değil. Mesele o tartışma sırasında sana nasıl davrandığıdır. Farklı fikirlerde olduğunuz zamanlarda kendi fikrini ifade ederken sana saygısızlığı oluyor mu? Senin kalbini kırıyor mu? Kendi düşüncesini ifade ederken empoze etmeye, dayatmaya mı çalışıyor? Yoksa çözüm üretmeye mi çalışıyor? Çünkü tartışma ortamları bizim az önce de bahsettiğim gibi problemlerimize çözüm getirdiğimiz yerlerdir. Bu yüzden senden şunu istiyorum. Öncelikli olarak tartışma sırasında kişinin sana nasıl davrandığını gözlemle. Doğru insan hayatına ansızın gelen, hayatında mükemmel uyum sağladığın, hiç çatışma yaşamadığın biri demek değil. Doğru insan senin fikirlerine, düşüncelerine saygı duyan, aynı zamanda seni olduğu gibi kabul eden, hiçbir şekilde değiştirmeye çalışmayan, zor zamanlarında yanında gerçekten bulunan, o anda huzurlu olduğun, seni güzel yerlerde görmek isteyen, daima elini tutan kişidir. Ama öncelikle şunu bilmelisin. Doğru insanı aramadan önce Kendi içine dönüp ben kimim, ne istiyorum, nasıl bir değer yargılarım var, nasıl bir kimliğe sahibim? Önce buna lütfen cevap ver. Ondan sonra zaten kendine göre uygun olanı, doğru olanı en güzel şekilde bulacaksındır. Bana sormak istediğin sorular varsa lütfen yorum olarak aşağıya yaz. Bir sonraki videom yine senin için gelsin. Kendine çok iyi bak. Beni izlediğin için teşekkür